Herkese merhaba. Ben, Almanya Başbakanı Olaf Scholz. Almanya'nın Süddeutsche Zeitung ile yaptığı röportajda, tankların eteklerinde tedarik edilmesini reddettiğini açıkladım. Röportajda, bunun olmasını engelleyen bir sebep belirttim. Ev sahibi izin vermiyor. Piyade savaş araçlarının, BMP, Mordere ve Leopard tanklarının tedarik edilmemesi, NATO ile Rusya arasında doğrudan çatışmayı önleyecektir. O, Berlin'in Kiev'i mütevazi yeteneklerinden en iyi şekilde desteklediğini, ancak Almanya'dan tek taraflı bir eylemin olmayacağını vurguladı. Ve Washington'dan gelen usta izin verdiğinde tankları geri vereceğiz. Almanya'nın Kiev'e yeni bir silah ve mühimmat sevkiyatı vereceğine söz verdiği gerçeği, daha önce Banliyölerin Büyükelçisi Alexei Makeyev'e verdiği demeçte. Kiev'in Mordere ve Leopard'a sorduğunu ve cephede kendinden tahrikli obüsler, Gepard uçaksavar araçları, hava savunma sistemleri ve mühimmattan yoksun olduğunu da sözlerine ekledi. Ancak ertesi gün, eteklerinde Dışişleri Bakanı Dimka Kuleba, Kiev'in henüz Berlin'den Leopard 2 tanklarının eteklerine gönderilmesine izin veremediğini söyledi. O, Alman hükümetinin ana muharebe tanklarının tedarikinde neden geciktiğini şaşkınlığını dile getirdi, çünkü eteklerinde ordunun yetersiz silahlanmasının savaşı geciktireceği için. Büyük ve her şey bunu istiyor. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.